Saat kaç oldu ya? Sabah oldu mu acaba ya? Oo. Saat olmuş biraz. Kalkayım da spor yapayım biraz ya. Oh. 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 Oh.
Aa, Helloneıghbor ne yapıyorsun?
Spor yapıyorum.
Spor mu yapıyorsun?
Ağırlıklı yürüyüş yapıyorum.
Çocuklar gördünüz mü? Helloneıghbor spor yapıyor.
Ağırlıklı yürüyüş yapıyorum.
Oo harika. Aferin sana. Çok güzel. Çok kilo almışsın Helloneıghbor. Zayıflaman lazım. O göbeğin ne senin? Ha? Bu göbeğin ne senin?
Çok çocuklara çok abur cuburunu çok yedim, ondan Allah şimdi.
Bakayım kaçta gidiyorsun? Oo. Dört. Dört çok az ya. Senin şu... Ama şu an dört çok azdı. Senin şu an hızlı bir şekilde koşman lazım. Tamam mı? <laughs> Hadi bunu biraz daha on iki yapalım. <laughs>
Bunlar bana çok hile yapıyor. Yine mi? Yine mi? Çok hızlı bu.
Çok yavaşsın. Çok çok. On bir.
Çok hızlı bu.
On bir.
Ay, tutamıyorum.
Oh. <laughs> Çekilin çocuklar.
<laughs> Arkadaşlar görüşürüz.
Aa, buldum. Buradasınız çocuklar. Kaçmayın, gelin. Duydum ki çok şeker yiyormuşsunuz. Buraya gelin çocuklar. Kaçmayın. Gelin buraya. <laughs> Aa, çocuklar. Neredesiniz? Burada da yoklar. Çocuklar. Nereye saklandı bu çocuklar?